Son zamanlarda kendini buzlu suya sokmak pek bir moda. Bunun aslı astarı var mı dersiniz? Türkiye'deki soğuk fobisinin ima ettiğinin aksine kısa dönem soğuk şokuna maruz kalmanın savunma sistemini zayıflatmak yerine pekiştirdiğini gösteren bazı bulgular olsa da sosyal medyanın da etkisiyle bu soğuk duşların sağlık üzerindeki faydaları giderek abartılıyor. Özellikle de bu soğuğa iki üç dakika dayanamamanın zayıflık belirtisi olduğunun söylenmesi falan tam bir çılgınlık. Tabii ki kendinizi soğuk şokuna sokmanın hipotermi, kardiyovasküler stres, sinir ve doku hasarı gibi sadece kendinize zarar veren riskleri var. Dolayısıyla bunları göze alıyorsanız yapabilirsiniz. Ama gidip de karma karışık bir olgu olan hastalık olgusunu kendinizi buzlu suya yatırarak elimine edebileceğiniz gibi halk sağlığı açısından sakat ve bilimsel olarak mesnetsiz iddiaları lütfen kendinize saklayın. Unutmayın, tıpta sihirli değnek yoktur.